Albay beni niye diyorsun?
Mehmet Ağa dedi Cuma.
Kendini şimdi at derse atacak mı kendini?
Atarım.
Arabanın önüne.
Yok seni sana attırdığın atarım.
He oldu.
Sen atarım bunu atmam.
He, nasılsın daha iyisin inşallah.
Sen sakat. Götür şu anda kameranı ya.
Dur dur ya.
Kameranı şu anda götür ya.
Ne oluyor?
Abi şimdi çek.
Ahmet bir boyuna değil, belini doğru.
Ben şu an seni çekiyorum Mehmet Ağa. Çekiyor mu şu an seni ben?
Şerefsizlik yapma.
Ya ben seni şu anda bak Mehmet Ağa kızı ben gören var mı Mehmet Ağa'yı burada çekiyor mu ben seni?
Çekme.
Ya ben seni çekiyor mu şu an?
Çekme dedim çekme.
Ya ben seni çekiyor mu şu an?
Ya çekme dedim çekme.
Ya bak çekiyor mu?
Şerefsiz.
Yani benden evvel ölürsen senin cenazeni de çekersen benden adi kimse yok.
Çekme.
Çekmiyorum seni.
Gelme cenazeme.
Gelirim. Çekmem. Benden evvel ölürsen gelirim çekmem. Bak izleyiciler görüyor musunuz bak. Ben onu çekmiyorum burada. Ben seni çekmiyorum. Çekersem o zaman konuş. Evet Sebahattin'im.
İnadına çek lan onu.
Çekmiyorum ya. İstemeyeni çekmem. Yok. Saygı duyarım. Ben şu an seni çekmiyorum. Evet. Enişte ne diyorsun?
İyiyim Allah aşkına. Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi. Şöyle geldik. Cenazeye geldik.
Nasıl sağlık zaten?
İyiyiz vallahi. Sen nasılsın? İnşallah iyisindir. Var mı bir söyleyeceğin, diyeceğin?
Canın sağlığı. Herkese selam.
Herkese selam.
Herkese selam. Aynısı.
Aynı. Evet dayıoğlu. İyiyiz be.
Nasıl koca?
İyi be. İdare ediyor gidiyor. He, sağ ol.
Nasıl? Koca nasıl?
İyi annem iyi. İdare ediyor gidiyor. He he. Evet. Saadettin Ağa. Ha, ben de Saadettin Ağa diyorum. Ahmet Ağa ne diyorsun?
Vallahi ne edelim hocam.
Ha, bugün de evet takdiri ilahi böyleymiş.
Daha yol gidiyor. Ne diyecek bir şey yok.
Evet Turan.
Yeter hoca yeter tamam. Çek şu yana doğru. Bizimki belli.
Çekme dersen seni de çekmem he.
Bizimki belli.
Ha, Mehmet Ağa kızıyor bak. Çekme diyorum halde kızıyor.
Bizimki belli yani.
Evet Diri Ahmet.
Ahmet
Öldü mü? Vaaz başladı.
Hiç dayanmıyor. Sen ondan şey diyorsun, ben de benim hiçbir şey yapmadım. Makineyle
Evet devam edelim burada. Evet Müttelif Bey.
Çek şöyle altına şöyle çek.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim iyi olmaya da seni gördüm biraz kötüledim ya.
Niye?
Ne bileyim ben.
Ne oldu ki?
Kötülüyorum işte nasıl olsa.
Hacı Mehmet emmiyle babamı gönderdin. Ne oldu şimdi?
Ne olacak?
Adamları
Ne bekliyorlar? Gidecek.
Ya ne bekliyorsunuz diye bana sıra gelsin diye. Ama adamlar şakaya gidiyor mu bakayım?
Ben adamlara kötü söylemedim mi? Gelin zamanında bize de azı sıra dedi.
Babam şakaya gitmez.
Hem de nasıl gidiyor? Bu cumaya gitmiyor. Gidiyordu. Bana kızmıyordu cumaya kızıyor.
He.
İzleyenlerine bir şey diyor mu buradan?
Buyur.
Bir şey diyor mu?
Bütün beni seyreden dostlara selamlar. Hayırlı günler, hayırlı ömürler.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Olsun. Sen nasılsın? İyisin.
Evet Şahidin Bey, mikrofon sende.
Allah rahmet eylesin.
He,
Cenazedeyiz.
Bunu çekme, huyluyum bundan yani.
cenazemize.
Bunu ne bileyim.
Niye? Benden huylusun, ondan huylusun.
Huyluyum bundan.
Ben seni tanıştırıyorum.
En sevmediği benim.
Öyle mi?
Ben de en sevdiğim bu.
He.
Bu binanın ikinci oğlu.
Ha, gerçek mi diyor ya? Ha.
Evet Orhan, amcaoğlu oluyor değil mi senin de?
Bak biraderin tanımıyormuş beni.
Esasdan tanımıyorum onu.
Nereden tanıyacağım?
Bak ya doğru.
O da beni görse tanımazdı.
Yo ben tipini
Akşam
Ben bunu ilkokuldayken en son gördüğümde la.
yine tanıyorum. Ama gideli de çok oldu. Doğru diyor.
Ha, başın sağ olsun, amcaoğlu oluyor değil mi İzzet Bey?
Allah razı olsun, çok sağ ol. Amcam oğlu evet.
He, başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam.
Evet Orhan Bey, mikrofon sende.
Buyur abi.
Var mı diyeceğin var mı? Oğlanlara bir şey diyor mu?
Herkese selamlar söyle bakalım.
Herkese selamlar. Ne diyeyim?
Bütün izleyenlere selamlar.
Ankara'yı bırakıp da şeye giden oğlanlara bir şey diyor mu?
Selam söyle.
Serdar'a aleykümselam.
Benden de selam ona.
He, niye gitti ki? Niye kovdunuz Ankara'dan abi?
Bilmiyorum vallahi, benim haberim yok. Sonra gittikten sonra. Olma değil, mekan değişikliği.
He, mekan değişti.
sen o yaprağı niye toplamadın?
Evet, evet.
Başka zaman on adamla geliyordun. Bekir'e geç Hüseyin orayı niye bırak?
Ya şimdi
Şimdi de ol ağzına kekeleme.
Erbaa'daki adamın Erbaa'da yaprağı olmaz. Bizim birader yapsın dedik, o da yapmadı.
Evveli ne dedin, Erbaa'da değil miydin?
Şimdi Erbaa'da da şimdi
Çoğulda büyüdü demek.
Karnın doydu, karnın.
yok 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 yok.
Yok kanlı değil. Çok yedi diye Bekir kovduk diye.
<laughs> Yok.
He, karnı doydu baksana.
Evet abi, sen bir şey diyor mu?
Bekir yok, çok yedi kovduk diye. İzzete rahmet diliyorum. Allah mekanını cennet etsin.
He.
İyi insandı.
Ya baksana ya, acıdan nefesi kokuyor.
Yüzünü verek dedik, kimse şey demedi kimse.
Sen onu istesen hak edin.
Kim alacak oğlum yüzünü?
Ama şimdi yaprağı var yine yemelik he.
Hoca, sen istesen hak edin onu yine.
Bakarsın yani sebepleri var yani şimdi.
O başka da yalnız.
He.
Yok yaprak olur da.
Sen de Bekir'e düştü değil bak.
Yok zaten o şekilde yani. İlişkisi yok. Evet Şevki Bey, senin de bacanak oluyor.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu Aba köyünden.
Teşekkür ederim.
He.
Görüyor mu ekini? Her sene öyle ekin oluyor mu tarlada?
Nasıl bu sene nasıl?
Çok inadına yiyor.
He. Olsun ya, ekin olsun.
Ekin olduğunu görmedi.
Evet bu kim imiş?
Çetini çek, çetini.
Benim oğlan.
Göbeği ileri gitmiş çetini.
Ha, senin oğlan.
He he.
Adı ne senin?
Hoca.
Ha, Ümit senin değil mi?
Aa, şunu çek, göbeği ileri gitmiş. <laughs> Ümid'in bebekliğini biliyor ki.
Bana bak bana.
He, Ümit Güler.
Bala, Ümit. Ümit bala. Zekayı
Ümit beni tanıyor mu?
Şeyden tanıyorum telefon.
He, YouTube kanalıma abone oldun mu?
Evet.
He. Annen videosunu izledin mi? Yeni videosunu çektim annen.
Yok.
Senin de mi haberin yok he?
Yok vallahi. Teşekkür ederim.
Ha, sana ben WhatsApp'tan göndereyim. Oldu, sağ ol. Evet, mikrofon sizlerde. Evet Çetin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hikmet, ne diyorsun?
İyiyim, sağ olasın.
Evet Zeki abi. Erdem Zeki. Mikrofon sizde, var mı bir diyeceğin?
Merhum Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Geri kalanlarına hayırlı ömür diliyorum.
Amin diyelim. Diyeceğimiz yok. Herkesin bir günü var.
İzzet kardeşimiz çok değerli bir.
Evet.
Yani kimseyi incitmeyen, ses tonunu herkesten daha alçak tutan.
Evet.
Mekanı cennet olsun.
Amin diyelim. Şöyle yarım saniye aldı.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Resim lazımmış.
Resim çekeriz, çekeriz.
Ha, otobanın
Bunu mu? Ha, 6 saniye, 6 saniyemiz var.
Çek çek. Bana fotoğrafı lazım. Çek sen.
كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. Merhumun ruhu, burada bulunan cemaatimizin geçmişlerinin ruhu hasreten Allah rızası için El Fatiha.